Temizlikçi seçimine Aslı karar verecek. Aslı'nın temizlikçisiyle Arife'nin konuşması yasaklanacak. Aşağı eve gelen temizlikçi yukarı gelemeyecek.
Aslıcığım kadıncağız senin adına konuşuyor. Senin için görevler veriyor.
Hı. Mehmet Ali de anlamadığı konularda yorum yapmayacak. Mesela temizlik gibi.
Kızım, ben senin temizlikçinle konuşuyorum. Ama sor bakalım bana, ben niye konuşuyorum?
Halısının altında toz var mı diye sormuşsun anneciğim kızcağıza.
Evladım, üstüme iyilik sağlık. Tamamıyla bu iftira yani bana. Çocuğum, ben onu sorguya çekiyorum kızım. Senin evini iyi temizlemiş mi diye sınava tabi tutuyorum. Tamamıyla amacım bu benim.
Ben de tam onu diyecektim. Şimdi ben bugüne bugün iyi bir doktor olduysam, başarılı bir doktor olduysam annemin sınavları, testleri sayesindedir. ÖSS, ÖYSM, YKS, LYS, ÜSS, SSS, KPSS. Bunların hepsi bir tarafa, annemin sınavları bir tarafa.
Mehmet Ali kurallara itiraz etmeyecek demişim. Anneciğim, sizin için de vallahi çok üzgünüm. Bundan sonra temizlikçimi sorguya çekemeyecek, sınav yapamayacaksınız. <laughs> Yani bundan böyle eğer bizim burada oturmaya devam etmemizi istiyorsanız.
Hı. Tamam, tamam. İyilik de yaramıyor. Gör ki bir annenin emekleri nasıl heba olup boşa gidiyor oğlum.
Anneciğim emekleriniz niye heba olsun, niye boşuna gitsin? Aslı sizin öğrettiğiniz şeyleri tek başına uygulamak istiyor. Yani tek başına denetlemek istiyor kadını. Öyle değil mi Aslı?
Hayır Mehmet Ali'cim, ben net bir biçimde evimden bilgi sızdırılmasın istiyorum. Devam ediyorum. <clears throat> Sürekli eve yemek getirilmeyecek. Özellikle çocuklara ve Mehmet Ali'ye zorla yemek yedirilmeyecek. Yatak odasına kesinlikle girilmeyecek.
Bu konuda haklı anne, girmezsen ben de çok sevinirim.
Mehmet Ali yatak odası kuralına destek verecek. Bravo Mehmet Ali. Bak ben daha söylemeden hop kuralı uyguladın.
Bu konuda desteğimi hiçbir zaman esirgemem hayatım.
Hain evlat. 5 dakikada işine gelince nasıl sattın anneni?
Haklı çocuk. Bana kalsa benim yatak odama da girme.
Öyle mi Kerami?
Evet, demokratik bir ortam buldum. Fikrimi söylüyorum. Ne var bunda?
Fikirsiz Kerami. Ayol şu mücadelemde beni bir başıma bıraktın ya şurada. Burada oturup da bana köstek olacağına kalk in aşağıya. Hulusi'yi evde bir başına bıraktın.
Bak o Hulusi dediğin adam var ya, ne düşünceli adam. Bizi burada ailecek yalnız bırakmak için kalkıp gelmedi. Siz taşınıyorsunuz diye yardıma gelmiş çocuk.
Baba hırsız adamı evde yalnız mı bıraktın ya? Ben de gitti sanıyordum.
O eskidendi, hırsız değil artık. Tövbekar oldu. Yalnız kalmasın aşağıda gideyim de çocuğa. Yakayım ya. Yak, ne yapıyor acaba? Allah Allah.
Hulusi, ne yapıyorsun oğlum sen burada böyle? Ne o elindeki, nereden buldun onu?
Amirim, metal dedektörü çalışıyor mu diye bakıyorum.
Nereden buldun sen bunu? Ne işin olur oğlum senin dedektörle medektörle?
Amirim, benim bir güvenlikçi bir arkadaşım var da test edeyim diye bana verdi. Sistemde bir açık var mı yok mu ona bakıyorum. Hani büyük şirketler bilgisayar sistemlerini hackerlara denetlettiriyorlar ya. Onun gibi bir şey.
Doğru. Çalışıyor mu peki?
Vallahi şimdiye kadar iyi gidiyor amirim. Çalışıyor yani. Ama ne kadar çok test o kadar doğru sonuç. Amirim bir de sizin üzerinizde deneyeyim mi? Ya şimdi bozuk mozuk çıkar, şimdi arkadaşı işten atmasınlar. Sağlam götüreyim çocuğa.
Peki o zaman. Hadi dene bakayım. Öttü işte.
Ha, amirim üzerinizde metal eşya, bozuk para, anahtar gibi şeyler varsa onları da böyle çıkarın bir de öyle deneyin.
Al bakayım. Bu sefer de ses gelmedi.
Amirim üzerinizde başka metal eşya, anahtar falan yok değil mi?
Yok evladım işte hepsini çıkardım burada.
Eminsiniz yani.
Eminim eminim hepsi burada işte al.
Aslı, yeter artık yeter.
Dur Mehmet Ali'cim dur, bitmedi. Devam ediyorum. Evdeki dolaplar karıştırılmayacak. Aslı'nın ne kadar alışveriş yaptığı sorgulanmayacak. Fatura ve fişler incelenmeyecek. Evdeki eşyaların yeri değiştirilmeyecek. Aslı'nın telefonu karıştırılmayacak. Mesajları okunmayacak.
Aslıcığım biraz abartmıyor musun ya?
Mehmet Ali'cim, senin bu duymaya bile tahammül edemediğin şeyleri ben 24 yıldır bizzat yaşıyorum hayatım. Anneciğim, siz de kusura bakmayın. Yani böyle bir anda üstünüze gitmiş oldum ama iyi oldu. Siz de bu vesileyle bu kötü alışkanlıklarınızdan kurtulursunuz. Çünkü böyle azaltarak kurtulunmuyor bunlardan. Bir anda bırakmak gerekiyor.
Yok kızım, benim için zor olmaz böyle şeyler. Şu anlattıklarını, saydırdıklarının benimle ne alakası var hiç anlayamadım.
Ha, o zaman çok kolay anneciğim. O zaman çok kolay yani bırakmanız çok kolay olacak bunları.
Ben şu Damla'ya bir bakıp da geleyim.
Aslı, kadının üstüne çok gitmiyor musun ya?
Çok mu? <laughs> Mehmet Ali'cim bu kurallar az bile az. Ben bu kuralları 30'dan 14'e ne kadar zor indirdim. Yani sıkıştırılmış kural bunlar. Konsantre kural.
Babaanne ne yapıyorsun? <laughs> Kadıncağız sevinçten ne yapacağını şaşırdı.
Oh! Oh be! Rahatladım. Ha. Sen bak babana. Dersin çalış çocuğum. Çalış.